Merhaba arkadaşlar, ben Ali Osman, kanalın kralından yepyeni bir video ile yine karşınızdayız. Yine yeniden otobüs simülasyon Ultimate oyunumuzun ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Daha önceki videomuzda otobüsleri göstermiştik. Oyun içerisinde hangi otobüslerin barındırdığını anlatmıştık arkadaşlar. İsimleri biraz tuhaf olsa da aslında o isimlerin tamamen gerçeğini yansıttığını belirtmek istiyorum. Tabii ki oyun içerisinde telif hakları sebebiyle hem isim, hem görüntü, hem marka, model veya işte logo için telif hakları alınamadığı için veya belki alınmak istenmediği için veya oyunun bütçesi yetmediği için oyun sahibi de bu şekilde bir tasarım gerçekleştirip isimlerde oynama yaparak oyun içerisine entegre etmiş araçları. Şimdi satın al bölümünden yeniden bir oyun almayacağız. Alalım neyse, çünkü otobüsü sıfırdan bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. Bunu almayacağım. Bundan bir tane var zaten. Kendisi alalım diyorum. 154.000 satın al diyoruz. Aracımız gelecek diyor. Şu anda 413.000 kaldı. Geri diyoruz. Şu an göster diyoruz araçlarımızı. Şu neymiş? Bunu aldık arkadaşlar şu anda. Bununla bir tur yapacağız. Bayağı bir güzel otobüs. Çift şeyli. Yani arka lastikleri çift. Seç dedik. Şimdi biz bunu modifiye edeceğiz. Niye hemen gittin güzel arkadaşım? Özellik katacağız otobüse. Şimdi skin var. Skinlere baktığımız zaman bu otobüse nasıl skinler ekleyebiliyoruz onu gösterelim. Bu şekilde skinleri seçebilirsiniz. Bazıları kilitli olarak görünüyor ama kilitli olsa da onları kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu güzelmiş. Evet, bu da çok güzel. Bu iyi değil. Skin indir diyor. Hayır. Yani ayrıca skin indirebiliyormuşuz arkadaşlar. Şimdi yeniden skinlere gireceğiz. Aslında hani skin illa kaplama yapmanıza gerek yok. Boyayla da bunu otobüs rengini değiştirebilirsiniz. Mükemmel. Yani otobüs şoförü gökyüzünü bile izleyebiliyor. He.
Ama biz en iyisi bir skin kullanalım arkadaşlar. Ben bunu kullanacağım. Eşekoğulları Turizmi skin olarak satın alıyorum. Seç dedik. Buradan jantları değiştirebiliriz isterseniz arkadaşlar. Bu kalsın, daha güzel duruyor. Bir de kişiselleştirme var. Yani üst tarafta kayan bir bant led var veya sol tarafta bunu da kullanabiliriz. Ben bunu kullanacağım. Satın al diyoruz. Şimdi bir de başı tasarla ne lan? Bu neymiş tasarla? Yazı renk. Çok güzel. Tamam, onayla. Yazı tipi. Buradaki herhangi bir yazı tipinde kullanabiliyormuşuz. Ben şunu yapayım normal olarak. Niye yapmıyor bu? Onayla. Logo varmış. Bunun logoyu yeniden tekrar değiştirebiliyoruz. Hayır, E'yi kullanacağım. Çünkü E eşekoğulların E'si. Dedikten sonra geri git diyoruz. Ön tarafta ve sağ tarafta Eşekoğulları Turizm yazıyor. Şimdi multimedya var. Otobüslerde şey olsun mu? Baktığımız zaman şöyle bir bakalım. Koltukların arkasında herhangi bir şey görmüyorsunuz. Gördüğünüz üzere bir şey yok arkadaşlar. Televizyon gibi bir şey yok. Ama buna tıkladığımız zaman televizyon ekleniyor tüm koltukların arkasına.
Gördüğünüz üzere. Bunu satın alıyoruz ve televizyon şeyini koyuyoruz, ekliyoruz. Kişiselleştirme, yani televizyon içerisinde yani televizyon desteğinin var olduğunu belirtiyoruz. Bir de Wi-Fi ekliyoruz, satın al diyoruz. Bir de iç döşeme var arkadaşlar. Döşeme rengini değiştirebiliyoruz. Bu daha güzel. Başka yokmuş zaten. Bir de aksesuar bölümü var. İçerisinde mesela neler olsun gibisinden. Şurada Türk bayrağı koyabiliyorsunuz veya herhangi bir bayrak da koyabiliyorsunuz. Biz Türk bayrağı koyduk. Ön tarafa bir gözlük olsun şurada. Zaten bizim şeyimiz. Rayvanlık bizim vazgeçilmezimiz zaten. Şurada iPhone'umuz dursun. Bir de şuraya da bardak alalım. Başka da bir şey yok. Diğerlerde diğer ülke bayrakları arkadaşlar. Geri git diyoruz. Plaka tabii ki. Plaka. Mükemmel. Buradan şey yapacağız. Türkiye tabii ki. Dur bir saniye. Ne diyor? Ülke kodu. Ülke kodumuz ne? TR. Tamam. Plakamız ne? 68 boşluk boşluk. Ne olsun? Eşo. Eşokolar. O diğer aracımızın plakasıydı. Kro. O da olmaz. Şöyle böyle belirgin bir şey olsun arkadaşlar. 68 tur olsun. Tur. Boşluk boşluk 68 olsun. Tamam. Evet, plakamız da oldu ama bu plakayı biraz daha şey yapabiliyoruz. Ortasını genişletebiliyoruz. Bu sayede uygun bir ortalama şekli oluyor. Kaydet dedik. Plakayı da aldık. Bir de özel plaka da yaptırabiliyormuşuz. Özel plaka zaten buydu, pardon. 68 tur 68. Evet arkadaşlar, plakamız da tamamen oldu. Şimdi bu kısmı da tamamlayınca geri git diyoruz. Seferler bölümüne geçiş yapıyoruz ve buradan bir sefer oluşturmamız gerekiyor. Nereden nereye gitsin otobüsümüz? Yalnız biz şu anda İstanbul olmadığı için veya <clears throat> Farklı bir yer olmadığı için. Şu anda 3 tane şehrimiz var. Bu 3 şehrimizde sefer gerçekleştireceğiz. Yalova'dan Kocaeli'ye gideceğiz. Oradan da Aksaray'a geleceğiz arkadaşlar. Bu şekilde seçiyorsunuz. Önce Yalova, sonra sizin hangisinden hangisine gitmek istiyorsanız. Tabii ki benim şu anda haritada bulunduğum şehirler değil de istediğiniz farklı bir şehirde olabilir. Önce nereden başlamasını istiyorsanız o şehire tıklayın. Ben Yalova'dan başlamasını istiyorum. Nereye gitsin? Kocaeli'ye gitsin. Oradan nereye gitsin? Aksaray'a gitsin. Bu şekilde bir şey yapacağım. Bu arada neden Kocaeli, Yalova bilmiyorum. Onları ben seçmedim. Ben sadece Aksaray diye belirttim ama onlar nereden çıktı onu bilmiyorum arkadaşlar. Yani oyun içerisinde bunları anlatırken Yalova veya Kocaeli içerisinde bir bağlantım var mı yok mu diye aklınıza gelen olursa yok arkadaşlar. Bunu daha önce yanlışlıkla da seçmiş olabilirim. Yani ben bir İstanbul'da bulundum, bir Aksaray'da bulundum. Başka bir yerde bulundum şehir yok. Evet, buradan onayla diyoruz. Burada isterseniz hani diğer mesela 10 tane 20 tane de ofis açabilirsiniz. Oyunu para kazandığınız zaman, arttırdığınız zaman bunları da harita içerisinde burada istediğiniz kadar sefer yapabilirsiniz. Bir turda 10 sefer de yapabilirsiniz. Onayla diyorsunuz ve buna bir şey yapabiliyorsunuz. Bir işe gönder diye birisini alıyorsunuz veya kendiniz bizzat kullanabiliyorsunuz. Burada zaten Turcan Eşekoğlu şirket sahibi, zaten tipi de Eşekoğlu. Burada Celal diye birisi var. Opal'in HD'yi kullanacak mı? Bir kullanmayacak mı? Bakalım neyi kullanıyor. Şunu kullansın, otobüsü diğeri. Diamond Class ne lan? Şu HL'yi kullansın, işe gönder diyoruz. <clears throat> Bu 10 saniye sonra başlayacak. Bu arada arkadaşlar diğer şirketlerde sağ tarafta bir liste var. Orada görünüyor. İşte Best Van'ım var. İzmit Seyahat var. Bu Best Van'ım dediğin zaman bunu da diğer oyun içerisindeki kullanıcılar oluşturmuş. Onu da belirtmek isterim. Bir saat sonra gidip gelecek. Yani oyun içerisinde bir saat geçmesi gerekiyor. Ve tur tamamlanmış olacak arkadaşlar. Celal'ı gönderdiğimiz yer. Şu anda bir tane daha sefer oluşturabiliyor muyuz bakalım. Bu sefer de Kocaeli'den Yalova'ya ve Aksaray'a gidelim. Onayla diyoruz. Burada şirket sahibi var. Siz birkaç tane daha yolcu şoför alabilirsiniz. Onları gönderebilirsiniz. Oradan da ekstra paralar kazanabilirsiniz. Bu sayede yeni otobüsler, yeni ofisler, birçok şeyi de açabilirsiniz arkadaşlar.
Videomuz bu kadar da diyeceğim çünkü bir sonraki videomuzda sefere çıkacağız. Ve otobüs sürelim diyoruz artık biraz. Trafiğe çıkalım, yolcu alalım, otobüsün diğer özelliklerini görelim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video ile ilgili aklınıza takılan herhangi bir şey varsa video altına yorum yapabilirsiniz. Yine oyunun indirme linklerine video altından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Video bitti dostum. Beklemenin bir anlamı yok. Ha, istiyorsan yine kanala abone olabilirsin. Ben zaten gideceğim.